Yeni bir Forza Horizon bölümüne hoş geldiniz. Nerede doğdum ben? Evet, güzel yerde doğmuşuz. Şimdi şurada bir duman gördük. Şimdi bu dumana bakacağım. Güzel bir şey çıkarsa. Evet. Çıkarsa dedim ama ne olacağını söylemedim. Çıkarsa öyle çıkar. Güzel tabii. Ne güzel işte çıkarsa. Şurada var ya, burası çok klasik bir yer. Buradan yüksek bir şey beklemiyorum ama 4-5 kurtarır bizi. En azından işimize yarayacak bir şey vermiş olur. Yani onu da oyun dedi ki istemiyorsun kardeşim dedi. Sen dedi, sana dedi hak etmediğin şeyi vermem dedi. Yani neden öyle dedi ben de bilmiyorum ama öyle dedi. 4 mini X-Raid. Yine bir dumansızlık vakasıyla karşı karşıyayız. Yani dumansızlıktan ziyade levelsizlik vakası. Ya bundan artık ne çıkarsa alacağız, yapacak bir şey yok. Oo, işte bu. Şimdi orada adamlar vardı benim geldiğim yerde, onları biliyorum. Oraya bir gidelim. Hala da var. Hatta ben hızımı alıp gelirsem fena şeyler olabilir. Ya o duman çok gözüm kaldı sende ama alan dışısın tabii ki, yapacak bir şey yok. Aha. Ne bu? AFK mısın? AFK. Yo, değil. Abo yavrum, sen miydin o? Sen miydin o? Oo, dümdüz yol attı. Üzüldüm kardeşimin adına ya. Ya bu araba hızlı bir araba değil. Bunu biliyorum. Niye orada beni bekledi onu anlamadım. Yalnız yarışın sonu kritik olabilir ya, bir bakayım. Evet.
In 400 meters, turn left.
Yavaşlamak istedim bilerek. Evet, o arkadaş hata yaptı şu an. Çünkü o nehirden geçemeyecek.
Turn left.
Geçse bile başına büyük belalar gelecek.
400 meters, turn left.
Kaldı orada gördüğünüz gibi. Güzel. Arkada bir yarışçı arkadaşımız var.
100 meters.
Yalnız haritanın tam ortasındayım. Biraz tehlikeli oldu bu.
Alfa Stelvio. Haritanın çoğunluğu bu tarafta demektir ki yoldan itibaren oraya doğru atacak. Yani yarışa gelirse benimle, ki gelir gibi geliyor ama anlayacağız onu şimdi. Tamam kaçtı o. Orası benim mekan kardeş. Yalnız 6 kişi var ya, o kötü oldu. Kaçmamış, garip. Belki duman arıyorum falan zanneder. <clears throat> Yukarılardan yukarılardan geliyor kardeşim. Yani onu görmediğimi falan zannediyor sanırım. <laughs> Kardeşim seni görüyorum. <laughs> Bu arada sen. Böyle yavaş gidelim. Bize düşük level sansın. Alan küçülmesine 30 saniye var. Manzaramız güzel. Hemen ne yapıyor acaba ya? O gitti galiba ya. Bizi bıraktı herhalde. Ya kimsenin yarışı buraya bitmeyecek de. Yani ne diye buradayım ben de bilmiyorum. Bekleyeceğiz ya. Bekleme zamanı. Yalnız bir saniye acaba. Ya oyun çöküp duruyor da. 5 level Ram Rebel oldu bir arkadaş. Bakıyoruz. Yani final burasıysa zaten yarışı böyle atar diye umut ediyorum en azından. Abi madene falan atar var ya, oturur ağlarız. Öbür arkadaş bizi bıraktı galiba. Öyle algılıyorum.
7-8 Audi oldu. R8. Onun işi biraz kolay gibi ya burada. Her yerde yol var. <clears throat> Evet, alan geldi. Tabii ki tahmin ettiğimiz gibi doğru. Bu son alan değil, bundan sonraki son alan olacak. O yüzden yine de temkinli oynayacağız. Evet. Ufaktan gidelim, yolumuz uzun. Ya yolda birini görmem ama görürsem yarışırız. Ya sabırla beklememiştir diye düşünüyorum öbür arkadaş. Ya burayı gördüm galiba ama yine de bir bakalım ya. Ne olur ne olmaz, belki yüksek bir şey çıkar. Çıkarsa bizimdir, çıkmazsa hiç bizim olmamıştır zaten. Millet 7-8 oldu ya, 9 oldu. 10 görmedim daha ama 4 gol. Çok yakın birbirine ya droplar. Ya aynı arabayı yan yana iki tane koymuş. Yani VS atarsınız gibisinden herhalde. Yalnız ne yolmuş be. Bitmedi be. Manzaramız şekil. Allah. Sakin ol lan. Lancia Delta. Sağda da bir drop gördüm. Ya haritanın çoğunluğu şu an buralarda zaten. Toyo del Sud. Bunu da geç. Ha, biri orada. Ya bana gelir mi? Gelir ama inşallah gelir yani. Gelirse çok mutlu olurum açıkçası. Şu an çünkü öyle bir yeme ihtiyacım var. Ya yoldan hızımızı alıp şöyle yardıracağız işte. Buradan çıkabilir miyim ki? Oradan çıkamayabiliriz ya. Orası ormanlıkmış. Evet. Arkadaş haritadan kayboldu. Yo, orası ormanlık değil abi. Orası neresi ya? Yani ormanlık da orman gibi göstermiyor. Ağaç yok gibi gösteriyor. Ben anlamadım seni kanka. Yani. Garip.
Harita tuzağı. Alan küçülsün, duman muman atarsa bakacağız. Arkamızdaki dumanı gördük zaten. Arkadaşlar bu arada şöyle Yonca'ya dikkat çekelim. Yoncası var. Belki bana gelir diye şöyle bir kendimi gösterdim. Tamam. Çok da yollu olan şey yapmaya gerek yok. Şöyle yaptık mı zaten. Şurada bir dağ var yalnız. Bu daha tehlikeli bir dağ. Ve yavaş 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 gidelim. 3 kişi kaldık. Ben 6'yım. Yani yorum yapmak istemiyorum. Hemen bir yok. Hemen bir drop'a bakalım. Buna baktım galiba ama aynen. Buna baktım şu arkadaki yine. Tepedekine de bakarım da. Ya oyun yani sence şu zamana kadar kalmış bir adam 3 level mi olur ya? Bu mudur yani böyle bir adama gördüğün, verdiğin değer? Valla bununla 3. oluruz en fazla. O da hani çok zorlasak anca yani. Bu ne? Aa, tepede drop var. Ya bu son alan zaten de. Acaba birbirlerini elerler mi ya yarışı? Merak ettim. Belki bir ihtimal. Bir drop'a bakabilirsem ne olur ne olmaz inşallah. Belki güzel bir şey çıkar, anlatabiliyor muyum? Audi RS6 ulan bundan daha iyi olabilir ya. Ya alacağım galiba biliyor musunuz? Evet alacağım bu arada. Bunu alacağım.
كافي كافي أبو
Ya bunu nereye atsını biliyorum ya.
هو سعره السيارة.
Bunu bu tarafa atıyor. Kaç level? 8 level Mercedes. Nereye attın? Aynen. Nereye atmış lan o?
بيها power يعني بيها اللحم
Abo. <laughs>
Turn around when it is safe to do so.
البنزين أول أول
200 meters, turn left.
Yani bir şans var açıkçası.
لا لا، عندك قد شنو؟ قد لا شنو؟
400 meters, turn left.
Paldır küldür oraya gidersek bir şans var.
حلو،
Hala birinciyiz en azından. Öyle bir artımız var.
بس حلو الفيلم حلو.
Recalculating route.
Yeni rota hesaplamaya uğraşmana gerek yok tatlım.
Turn around when it is safe to do so. In 100 meters,
Ben rotamı buldum gibi çünkü.
بعدك صامد؟
turn left.
مع باريس؟ والله.
Abi bu ne iğrenç bir yer ya.
In 400 meters, turn right.
Eyvah. Adam da suya girecek. Hatta o daha kötü suya girecek.
لا ليش؟ كم مرة يعني
Yalnız bu arabayla da birinciliğimiz olmasın mı arkadaşlar? Bu arabayla da bir win gelmesin mi? Bu arabanın da bir win'e hak etmiyor mu bu arabada?
لا
Bir 5 level Ford Focus'la bir de 5 level Audi ile gelmesin mi?
ما
Bu arabanın win'e ihtiyacı yok mu?
لا
Eyvah.
شنو يعني؟
Hala çok uzaktalar bu arada.
ربع ساعة
Evet. Gerçekten bu arabayla da birinci olduk. <laughs> Yani 8'lere onlara karşı yani 10 level miydi bilmiyorum ama çok temiz bir 5 level birinciliği.
هو ما
Kaliteli. Finalim için bu arada. Yani finali tam bilmiyordum ama en azından yönünü tahmin ettim. Doğru tahmin ettim. Güzeldi.
إذا أسوي قاعد قبل زحمة بين ما هواي.
İzlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. İyi günler.